Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce ekmiş olduğumuz karpuz fidemiz meyve vermeye başladı elhamdülillah. Bu şekilde güzel gelişim gösterdi. Bunlar da henüz meyve vermemiş, çiçeklenmiş karpuzumuz. Çiçeğimiz de burada var. İki fide ekmiştim. Şöyle elli santim aralıklarla. Geniş bir alanı kapladığı için e, mesafeyi bir metre kadar tutmakta fayda olur. Bir karpuzumuz da burada. Görmüş olduğunuz gibi. Yaklaşık bir buçuk ay sonra, yani meyve vermeye başladıktan sonraki süreç olarak e, gelişim işlemini tamamlıyor. Sonra hasat dönemine girecekler. Evet, ilk defa yetiştirmiş olduğum karpuz fidemden bu şekilde güzel bir verim aldım. Bunlar da ay çekirdeklerimiz. Tohum gene ekmiştim yine, öyle serpmiştim. İlk deneyimim yine. Artık hasat dönemine geliyor, yavaş yavaş kurumaya başladı gördüğünüz gibi. Yeni yeni çıkanlar da var. Hemen arkasına yine tohum şeklinde ekmiş olduğum yeşil uzun kabağım ilerliyor. Şu şekilde ben de çit, çitlerime bağlamıştım. Bu şekilde bir gelişim gösterdi. Sarmaşık şeklinde ilerledi duvarda. Meyve vermeye başlamış mı kontrol edelim. Henüz çiçeklenme dönemindeler. Horoz bir çiçeklerim. Arkadaşlarım çok ilginç bir şey oldu. Ben e, biber fidelerimin arasına